Fenerbahçe zorlu Antalyaspor deplasmanında hata yapmadı ve deplasmandan 2-0'la galip ayrıldı. Sergen Yalçın'ın takımını 2-0 mağlup etti. Hak'tan bir taraftan Tanju Hocam konuşurken kadroyu koyarsın. Kral 205 milyona 29 milyon euro kadro değeri. Ne demek istersin? Fenerbahçe Antalyaspor maçı Antalya'da oynandı, kötü bir zeminde oynandı. Zorlanan bir Fenerbahçe vardı. Bir de Galatasaray'ın kazandığı, Samsun'da kazandığı 2-0'lık bir maçtan sonra 3 puan geriye düşmüştü. Ne dersin? Buyur Kral, söz sende.
Yücel, hiç kimsenin beklemediği bir Antalyaspor vardı. Bu gerçeği kabul edelim. Mücadele eden, mücadeleden bıkmayan, adam adama oynayan, sert, istekli, arzulu ve Sergen Yalçın'ın gelmesiyle öğrencileri daha iyi, daha çok koşan, puan almak isteyen, mücadele eden ve skor mağlup durumda olsalar bile maçı bırakmayan, gerçekten çok koşan, fizik gücü iyi olan bir Antalyaspor vardı. Ama hiç önemli değil. Bu kadar anlattıklarım yanında da rakip Fenerbahçe. Rakibin oyuncuları ortada. Birisi çıkıyor, sahne alıyor, skoru buluyor. İşte o birisi Fenerbahçe'de çok fazla. Bir gün Edin Dzeko oluyor, bir gün Cengiz oluyor, bir gün Fred oluyor, bir gün yani oradaki oyuncuların yani İrfan Can oluyor.
İrfan Can.
Yani en az 7-8 tane oyuncusu skorboardu değiştirebiliyor. Skorboardu değiştirirse 3 puan kazanılıyor. Yani fark burada ortaya çıkıyor. Bu Antalyaspor evinde ve deplasmanda bu kadar çok koşarsa, bu kadar iyi mücadele ederse inan bana her takımdan puan ve puanlar alır. Ama fark Fenerbahçe'de. Fenerbahçe Yıldızlar Topluluğu. Fenerbahçe'deki futbolcuların her biri yıldız. Her biri marka değeri çok yüksek. Böyle de olunca taktik de olmasa, İsmail Kartal çok hata da yapsa ne oluyor sonuçta? Bir yıldızı ortaya çıkıyor, sahne alıyor, skoru buluyor, skorboardu değiştiriyor, 3 puan alıyor, eyvallah diyor, gidiyor.
Evet.
Evine geri dönüyor.
Evet, Batshuayi de çıktı.
O yüzden her iki takımı da kutluyorum. Evet, yani her iki takımı da kutluyorum. Çok keyifli, çok güzel bir maç oldu.
Hak'tan birinci analizi alalım.
Analizleri de sana bırakıyorum.
Kral, dakika 42. Bu dakikaya kadar evet pozisyon zorlandı bulmakta Fenerbahçe. Top Cengiz'deydi. Açısı da çok dardı, çok zor bir yerden. Ama Cengiz bu gollerden atıyor. Ve burada da çok müthiş bir gole imza attı. Bu golle ilgili ne dersin Kral?
Yücel Cengiz bildim bileli akıl dolu goller, akıl dolu sol ayağıyla çok iyi ayak içini kullanarak kalecinin uzanamayacağı, kimsenin hayal edemeyeceği yerlere vurabilme tekniği ve kalitesi var, özellikleri var. Bu kolay bir gol değil. Akıl dolu ayak içini toplam birleştirip adresi verip adresine gittiği zaman kalecinin yapacak hiçbir şey olmuyor Yücel. Nitekim bu gol de böyle oldu. İlk defa da atmıyor. Son 3-4 haftadır sahne alan bir Cengiz var. Skorboard'u değiştiren bir Cengiz var. İlk 7-8 haftada sakatlıktan dolayı oynayamadı ama şimdi kendisi çiziyor, kendisi planlıyor, kendisi skoru buluyor. Tebrik etmek lazım, alkışlamak lazım. Devamını görelim diyorum.
Yani 2 numaralı analizi getir sevgili Hak'tan. Evet, dakika 90 artı 5. Oyuna da sonradan giren Bonici defans arkasına uzun atıyor. Batshuayi topu çok iyi bir şekilde dönüyor ve ağlarla buluşturuyor. Leite'yi, o dakikaya kadar iyi oynayan Leite'yi mağlup ediyor. Skor 2-0 oldu Kral. 90 artı 5'te işte senin dediğin gibi devamlı gol atabilecek, skoru tabelayı değiştirecek oyuncuları var. Bu golle 2-0'la mutlu ayrıldı ama çok zorlandı Fenerbahçe. Görsellerimiz var Kral.
Kabul ediyorum.
Evet, hemen.
Kabul ediyorum. Çok zorlandığını kabul ediyorum.